Yusuf! Ya ben geldim, seni bekliyorum. Neredeydin?
İyi misin sen? Ağladın mı?
Yusuf, ben çok korkuyorum. Bütün bu olanlardan, olacaklardan, her şeyden çok korkuyorum.
En başından beri yapmam gerekeni yapacağım. Ama bu seni de etkileyecek. O yüzden bilmen gerekiyordu.
Mecbur değilsin. Her şeyi unutabiliriz.
Unutamayız. Benim senin yüzüne rahat bakmam lazım. Sana temiz bir geçmiş veremem. Ama geleceğin yükünü senden almam lazım. Özür dilerim.
Polise mi gideceksin?
Ama önce Melike'ye gideceğim. Vakit kaybetmeden hemen bu gece. Benimle gelir misin?
Kabul etmesi de inanması da çok zormuş. Aşkı da ayrılığı da.